Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel haberlerim var size. Yani başlıktan da anladığınız üzere Dikenler ve Güller Sarayı film oluyor. <laughs> Gerçekten yani film değil bu arada. Bir şey diyeceğim tamamen. <laughs> Niye heyecandan bu kadar yanlış konuştuğumu bilmiyorum. Dizi oluyor. Sarah dün duyurdu. Aslında şu şekilde oldu. Sarah duyurmadı. Josh yani Papa Maas dediğimiz insan, Sarah'nın kocası, Instagram'a bir tane post attı. Bu postta da işte kahvaltısını mı çekmiş artık, hani yemeğini çekmiş. Kenarda da böyle çok güzel kırpılmış bir şekilde şey yazıyordu. Hani Dikenler ve Güller Sarayı, televizyon işte adaptasyonu, fikirleri falan, notları gibisinden bir şey vardı. Zaten yana koyacağım onun S S'ini. Böyle bir şey vardı. Tabii ki hayranlar da bunu gördü yani, gözden asla kaçırmadılar ve dediler ne oluyor? O notlar ne? Orada biz gördük bir şeyleri. Ama neyse, ondan sonra tabii Sarah da kendi hesabında açıklama yaptı. Dedi böyle böyle işte, işte Josh'a teşekkür ediyorum haberleri e, ben söylemeden <laughs> söylediği için. İşte alay etti bu durumla. Ondan sonra da bize resmi olarak bir duyuru yaptı. Şimdi ben Josh'un o postunun planlı atıldığını düşünüyorum. Hani o postunun planlı atıldığını düşünüyorum açıkçası. Çünkü çok yani hani öyle bir detayı unutmam mümkün değil. Hani o kadar sanki plan kırpılmış gibi duruyordu ki. Sarah da şunları söyledi postundaki açıklamasında. Yani çok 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 heyecanlı olduğunu söyledi. Bu yabancı da Netflix'te mi? Ya sanırım normal dizi oldu da sonra Netflix'te mi çıktı bilmiyorum ama bu hani Outlander var ya, yabancı kitap serisi. Kitap serisinin adı Yabancı. Ben okumadığım için çok da bir bilgim yok onlarla alakalı. Dizisini de izlemedim. Ama hani dizisinin beğenildiğini duymuştum. Onun sanırım yapımcısı mı artık? Hani onda görevli olan kişi Dikenler ve Güller Sarayı serisiyle de ilgilenecekmiş. Hatta şu anda işte Ron diye bir adammış adı da. Hatta şu anda da Ron'la pilot üzerinde çalışıyorlarmış. Onu yazıyorlarmış anladığım kadarıyla. Hulu'da olacakmış. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ne olacağıyla ilgili en ufak bir fikrim bile yok. İnşallah yani boktan bir şey olmaz. Çünkü yani burada dürüst olalım. Rhys kim oynayabilir? Ben de öyle düşünmüştüm. Bu bir ölüm sessizliği. Şu an evde kimse olmamasıyla bir alakası yok bu sessizliğin. Şu an odam bin beş yüz insanla dolu da olsa o bin beş yüz kişinin ağzından bir tane bile öneri çıkamazdı. Çünkü hani Rhys'ı hayal ettiğimiz gibi kim oynayabilir? Rhys benim favori erkek karakterim. Rhys'e böyle aşığım. Yani benim için gerçek hayat erkeklerini mahveden <laughs> hani karakterlerden bir tanesi. O kadar yani çok seviyorum. Onun nasıl... Yani ona kimi seçebilirler gerçekten. Hatta bu etikete de işte Sarah şey yazmış. Böyle Rhys yazmış etiketlere ama bilmiyorum yani. Hatta size şöyle şunu göstermek istiyorum. Bu videoda onu göstermem için bahane oldu. Kameradan çok anlaşılmayacak büyük ihtimal ama fotoğrafımı yana bir yere koyacağım. sekizinci ve on dokuzuncu yaş günümde bana şöyle bir hediye alındı Melis tarafından. Kameradan çok anlaşılmıyor ama bu benim ve bu da <laughs> Benim yüzüme Feyre'in suratına <laughs> koymuş ve ben yani bununla uyurdum ama pulları dökülür diye korktuğum için uyuyamıyorum yani. O kadar seviyorum bu hediyeyi. Yani şöyle şöyle kapalı ama böyle açınca ben. <laughs> Hani neyse. Onun fotoğrafını o benim mükemmel suratımın Feyre'in suratının yerine editlenmiş halini yana bir yere koyacağım, merak etmeyin. Çünkü herkes çok görmek istiyor şu an o fotoğrafı. Yani bu şekilde bunları söyledi. Ya açıkçası ben çok heyecanlandım. Çünkü çok yani bomba bomba haberler geliyor. Bu Percy Jackson videosunu büyük ihtimal henüz atmadım ama Percy Jackson'ın da Disney Plus'ta dizi haline gelecek. Ondan sonra zaten Shadow and Bone, ya Gölge ve Kemik şu Netflix'e gelmek üzere. Nisan'ın sonunda çıkacaktı galiba. Bir ay falan kaldı. Bir de üzerine gene Kırmızı Piramit, yani Kane Günceleri serisi e, Rick'in yazdığı. Bu da Netflix'e. Yani film mi olacak, dizi mi olacak bilmiyorum. Yani sürekli bomba bomba haberler geliyor. Yani gerçekten hani aşırı heyecanlıyım ama bir yandan da umarım sıçıp batırmazlar. Bu beni çok korkutuyor. Bir de şimdi şey düşünüyorum. Bence Cam Şato daha iyi bir dizi olurdu. E, politik olaylar vesaire, bu krallıklar. Hani bence dizi olmaya biraz daha uygun. Ee, ama Dikenler ve Güller Sarayı için de ayrıca çok heyecanlıyım. Yani Dikenler ve Güller Sarayı daha filmlikmiş, filmlik kitaplarmış gibi geliyor. Ee, ama her türlü düzgün bir bütçe verilirse eğer dizi olması film olmasından bin kat daha iyidir. Çünkü dizide çok çok daha fazla detaya inebileceğiz diye düşünüyorum yani. Yani gerçekten aşırı aşırı heyecanlıyım. Yani şöyle umut ediyorum. Umarım ilk sezon çok büyük patlar da ikinci sezon bütçesini çok çok daha fazla arttırırlar. Çünkü o kanatların, yani bu işte C G I mıdır nedir? Kanatların yani çok daha çok güzel yapılması lazım. O Illyrian kanatlarının bizim çok güzel görmemiz lazım. Ay bilmiyorum, o dünyayı yani canlı izleyecek olmak beni çok mutlu ediyor. Ya burada dürüst olacağım. Hani bok gibi de olsa, çok güzel de olsa ben ya diziyi her türlü izleyeceğim. Bütün bölümlerini her türlü izleyeceğim. Ama yani inşallah güzel olur. Yani mesela Gölge ve Kemiğin fragmanından anladığım kadarıyla yani o güzel gibi gözüküyordu. Ve ben Gölge ve Kemik serisini beğenmediğimi daha önce söylemiştim. Bu Kargalar Meclisi serisine aşığım. Zaten sırf Kargalar Meclisi karakterleri için izleyeceğim diziyi de büyük ihtimal. Ama hani Gölge ve Kemik de güzel duruyordu yani. Bu kostümler falan filan özellikle gayet güzel duruyordu. Yani düzgün bir bütçe verilirse bu adaptasyonların ben güzel olacağını düşünüyorum. İnşallah bu bütçeyi hallederler. Hani işte Josh'un ifşalaması, planlı olan ifşalaması bana göre sayesinde biz işte bu haberleri aldık. Sera da dün açıkladı. Çok heyecanlı olduğunu söyledi. Biz de çok heyecanlıyız. Hayranların gördüğüm kadarıyla bir grubu, çünkü Instagram grubuna üyeyim de işte insanlarla konuşuyorum, ediyorum kitaplar hakkında. Bir grubu işte çok, yani hepsi çok heyecanlı ama bir, bir kısım korkuyor tabii ki. Çünkü ne zaman bir kitabın biz bir adaptasyonunu izlesek hiç ben bir tane bile güzel örnek görmedim. Mesela Vampir Akademisi tam bir fiyaskoydu filmlere. Percy Jackson filmleri zaten onunla alakalı bir video çektim. Bunu daha önce atacağım büyük ihtimal. O yüzden hani buradan söyleyeyim. Ee, zaten Percy Jackson filmleri bok gibiydi. Tam yani fiyaskonun fiyaskosu, böyle fecahatlerdi. Göçebe, Göçebe, Göçebe'ye de çok sinirliyim. Göçebe de mesela bu Hayatın Kıyısında kitabının da film yapıldı. Yani ya neyse, bunu say say bitmez. Yani genel anlamda çok nadir, binde bir böyle hani filmleri de güzel buluyorum.
Ee, mesela Harry Potter filmleri bence fena değildi. Yani fena değildi değil, güzeldi ama tabii ki kitaplar çok çok daha güzeldi. Ya filmlerde mesela bazı karakterleri hep sıçıp batırıyorlar. Yani umarım bunu yapmazlar. Yani şeyden çok endişeleniyorum, filmlerin cringe olmasından. Çünkü kitapları okurken, ya dizinin işte. Çünkü kitapları okurken asla cringe olmuyordum. Hatta böyle her sayfasına daha da yükseliyordum. Bir de bir tane daha endişem var bu arada. Sarah'nın zamanının bölünmesinden endişe ediyorum. Çünkü şu an çok fazla kitap var. Crescent City anladığım kadarıyla bir yerde üç kitap diye gözüküyor ama bir sayfada resmi olarak beş kitaba değiştirilmiş diye gördüm. Yani şimdi beş kitap Crescent City. Daha bu A Court of Silver Flames'in iki kitabı var ki belki artabilir. Yani şu an bize iki kitap dedi. Bu kitaplarda gecikme olmaz inşallah. Yastığımla kapatmak istiyorum. <laughs> Aşırı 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 heyecanlıyım. Bu haberleri de işte hemen sizle paylaşmak istedim. Bugün editleyip atmaya çalışacağım bu videoyu da. Bilmiyorum ya, inşallah güzel olur. Zaten başka güncellemeler olursa, yeni haberler geldiğinde ben mutlaka YouTube kanalımda bir video çekerim onlarla alakalı. Sizin e, adaptasyonla ilgili düşünceleriniz neler? Dizinin güzel olacağını düşünüyor musunuz? Rhys'i kim oynamalı? Öyle bir yiğit doğdu mu? Bu dünya üzerinden gelip geçti mi Rhys oynayacak bir yiğit? E, yorumlarınızı bekliyorum. Düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum bu konuyla alakalı. Dün yani bomba gibi gece bir anda bir Instagram'a girdim. Herkes yardırıyor şey gruplarından falan filan. Hayatımın şokunu yaşadım gerçekten. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Yani o dünyayı her türlü gerçek live olarak izlemek gerçekten çok güzel olacak inşallah. Yeterli bütçe verilirse. Bak tekrar söylüyorum. Çünkü Sarah'ı dahil ederlerse ve yeterli bütçe verilirse sıçıp batırmazlar diye düşünüyorum. Hani yazarların dahil olduğu projeler genelde o kadar da kötü olmuyor. Bu videoyu kapatayım artık burada. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, böyle videolar izlemek istiyorsanız, kitaplardan haberler, kitap yorumları vesaire izlemek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.